Evet değerli izleyenler, haberimizde de izledik. Yurdun birçok yerinde birçok insana da umut oldu Uğur'un başarılı geçen operasyonu. Hem bunları konuşacağız hem bundan sonraki süreçte Uğur'un durumuna ilişkin bilgileri alacağız. Hem Antalya'nın hem de Türkiye'nin adını dünyada bu başarılarıyla sıkça söz ettiren Akdeniz Üniversitesi'nin bu ekibinin başındaki rektörü Profesör Doktor Sayın İsrafil Kurtcebe şu anda stüdyomuzda bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyorum yayınımıza. Uğur ameliyatın ardından ilk kez tıraşını oldu ve aynayla karşı karşıya gelip yüzünü de görmüş oldu. Basına dağıtıldı. Yine çok büyük ses getirdi. Arzu ederseniz ilk olarak bununla başlayalım. Nedir, nasıl son durumu Uğur'un, sağlık durumu?
Uğur'un sağlık durumu çok iyi. Maşallah kendisi o kadar bu işi arzu ediyordu ki bizim beklediğimizin çok ötesinde ilerlemeler kaydetti, iyileşmeler kaydetti. Ee, Uğur adı üstünde uğurlu bir genç, hem bizim üniversitemize hem Türkiye'ye e, uğurlar getirdi. İnşallah bu yüzü e, tıp tarihine geçecek örnek bir başarı timsali olarak hep anılacaktır. Uğur son derece iyi. İnşallah önümüzdeki haftada tüm kamuoyunun huzuruna onu e, çıkarmayı düşünüyoruz. Yani kamuoyuyla buluşturmayı düşünüyoruz.
Uğur'un da dahil olduğu bir basın toplantısı herhalde olacak.
Tabii tabii Uğur bizzat katılacak o basın toplantısına ve orada kendi ağzından, kendi sesinden, kendi görüntüsüyle bizzat canlı bir Uğur izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz.
Ne güzel. Hocam çok büyük ses getirdi. Bütün dünyada konuştu. Türkiye'de de çok ciddi yankıları oldu bu başarılı operasyonların. Akdeniz Üniversitesi zaten ilklerle yan yana anılan bir üniversite. Özellikle bu tür nakiller konusunda. Özellikle yurt dışından da talep geliyor mu bu nakillerle ilgili? Hastalar anlamında soruyorum.
Hastalardan elbette geliyor. Çok sayıda arayan var, çok sayıda bize başvuran var. Mail yoluyla, telefonlar yoluyla, hatta yazı gönderenler var. Bizzat gelsem tedavi olabilir miyim diyenler var. Ee, özellikle şu son üç yılda yapılan, peş peşe yapılan bu operasyonlar bizi dünyanın sağlık alanındaki en önde gelen kuruluşlarından birisi haline getirdi. Dünyanın en uzak ülkelerinde bile bizim izlendiğimizi bu başvurulardan anlıyoruz. Herhalde Antalya'ya sağlık turizmi patlaması yaptıracak bir önemli gelişme oldu bunlar.
Yaşanacak. Avrupa'nın yanı sıra e, aldığımız haberlere göre Orta Doğu'dan da çok ciddi, e, Orta Doğu ve Arap ülkelerinden de çok ciddi başvurular olduğu yönünde yine. E,
Hem başvurular var hem de e, Körfez Emirlikleri'nden, Yemen'den e, başta olmak üzere birçok ülkeden bizden sağlık hizmeti alma başvuruları var. Mesela bir hocamızı biz önceki hafta apar topar Yemen'e gönderdik. Yemen Sağlık Bakanlığı'nın daveti üzerine gitti. E, bize hastalarını göndermek ve tedavilerini burada yaptırmak istiyorlar. Biliyorsunuz Yemen'de de bir takım demokratik değişim sancıları yaşanıyor.
hı hı.
O süreç içerisinde doçent Doktor Hüseyin Koçak'ı gönderdik biz. Görüşmeleri yaptık.
E, bu bahar ayında onlara hizmet verecek altyapımızda yeni bir hastanemizi de tamamlamış olacağız. O zaman e, herhalde binlerce insanı Antalya'ya ağırlamış, davet etmiş olacağız.
İnşallah. Peki hocam, e, yine yüz nakli için sırada bekleyen hastalar mutlaka var. E, önümüzdeki süreç içerisinde e, bu bağışlarda bir artış söz konusu oldu mu? Yeni bir yüz naklinin gündemde olması söz konusu olabilir mi?
Şimdi insanların gündemine o kadar <clears throat> yerleşti ki
Çok ciddi ses getirdi çünkü bu e, operasyonlar ve herhalde bağışlarda da çok ciddi bir artış oldu bu anlamda.
ciddi manada gözle görülür bir artış var. İnşallah bunu binlercesi izleyecektir. Çünkü bağış olmadığı takdirde bu işi devam ettirme imkanımız yok. Bu özel yapılan bir malzeme değil, imal edeceğiniz bir şey değil. İnsanın uzvunu bağışlaması gerekiyor ve Türkiye iki bin on yılından bu yana uzuv nakli yapan ülkeler arasında bağışçı sayısı itibariyle de inşallah önemli bir yerde bulunacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü bize gelen başvurular son derece umut verici ve sevindirici. Ee, insanımız gerçekten gönül insanı. Bir işe gönül verdiği zaman onun öncülüğünü yapıyor.
Hı hı.
Binlerce olduğu zaman biz binlerce insanımıza da hayat verme, onun hayatını güzelleştirme fırsatını yakalamış olacağız.
Evet. Şimdi bugün bir şey daha ortaya çıktı. Mesela Uğur daha önceki, e, nakil olmadan önceki yüzünde burnunun büyük bir kısmı olmadığı için nefes e, alamıyormuş. Ancak şimdi tamamen nefes alabilir duruma geldi herhalde, değil mi?
Alabiliyor ve burnumu çok seviyorum diyor. <laughs> Çünkü o nefes almanın ne kadar önemli olduğunu şimdi yaşayarak hissediyor. Biz hep o Kanuni'nin meşhur sözünü duyarız ama yaşayan çeken biliyor bir şeyin ızdırabını. Uğur da şimdi o nimetin kıymetini biliyor. Ne kadar güzelmiş diye sık sık ona vurgu yapıyor.
Nefes almanın, değil mi? İşte insan e, başına gelmeden, yaşamadan anlamak çok da mümkün olamıyor ama elbette ki e, insanların biraz da onların yerine koyarak kendilerini hareket etmeleri çok daha olumlu sonuçlar doğuracaktır. E, şimdi bir de kol ve bacak nakli söz konusuydu hocam Atilla Kavdır'a. E, Atilla Kavdır'ın durumuyla ilgili de bir bilgi almak isteriz sizde. Nedir onun son durumu?
Atilla da gayet iyi. Ee, Atilla da artık fonksiyonlarını yerine getirmeye başladı. Yemeğini yiyor. Ee, ellerini seyrediyor, bakıyor, yeni ellerine bakıyor. İnşallah yakında o da normal hayatına e, dönecek aşamaya gelecektir. Her şey güzel gidiyor çok şükür.
Olumlu bir şekilde devam ediyor inşallah.
Evet.
E, yine bir anlamda gaziler için de bir umut oldu hocam bu. Bu anlamda siz altını özellikle çok kalın şekilde çiziyordunuz. E, bir işbirliği anlamında çalışmalar olacak mı? Gazilere yönelik bir umut da doğmuş oldu. Nedir onunla ilgili?
Elbette e, biliyorsunuz bu topraklar için gencecik çocuklarımız canlarını verirken bir taraftan da uzuvlarını kaybediyorlar. Vatan Kendiliğinden toprak iken vatana dönüşmüyor. Vatan şairin deyimiyle kanla sulanıyor ve o zaman vatan haline geliyor bu topraklar. Bu topraklar için biz gençlerimize vefa borçlu olduğumuzu ben düşünüyorum. Binlerce insanımız uzuvlarını feda ediyorlar. Akdeniz Üniversitesi de bu konuda bir öncü rolü oynasın istediğimiz için ben her konuşmamda buna vurgu yapıyorum. Ee, gazilerimize karşı vefa borcumuzu biz uzuv bağışı ve bu bağışlanan uzuvları onlara naklederek ödeyebiliriz. Ee, Sayın Genelkurmay Başkanımızın da bu konuda açıklaması oldu. Bizzat benimle de görüştü.
Hı hı.
Ee, inşallah gazilerin tedavi hizmeti aldıkları, biliyorsunuz Gülhane Askeri Tıp Akademimizde alıyorlar onlar hizmetlerini.
Hı hı.
Bu değerli kurumumuzda ruhsat alan birimlerimizden bir tanesi. Yani uzuv nakli yapabilecek e, kapasiteye, alt yapıya ve birikime sahip dört tane ruhsat alan kuruluştan birisi de orası. Biz tüm bilgi birikimimizi, deneyimimizi onlarla paylaşmaya hazırız. Birlikte çalışmaya hazırız. O zaman gerçek manada görevimizi ifa etmiş olmanın mutluluğunu yaşayacağız. O insanların hayatının güzelleştiğini görmekte herhalde her Türk vatanperveri için ayrı bir duygu olsa gerek.
Kesinlikle, yani herkes çok ayrı bir gurur yaşıyor. Ee, kesinlikle o şekilde olacaktır. Hocam, e, Uğur'un durumuna tekrar dönersek uzun bir süreç elbette. E, bundan sonraki süreç e, ne kadarlık bir süreç sonunda Uğur tam anlamıyla yüzünün tüm fonksiyonlarını kullanabilir hale gelecek?
altı ay içerisinde tüm mimiklerini görebileceğiz Uğur'un. Ee, Uğur şimdi kendisi gülmeye çalışıyor ama hekimleri, doktorları özellikle ona tavsiyede bulunuyorlar. Ee, altı ay içerisinde normal bir insanın yüz fonksiyonlarının tamamına kavuşması bekleniyor Uğur'un da.
Evet. Çok büyük bir başarı, bütün e, çok büyük bir ekibin başarısı. Biz sizin şahsınızda e, hepsine bir kez daha çok teşekkürlerimizi sunalım. Son olarak izleyenlerimize mesajınız olacak mıdır hocam? Özellikle organ bağışı noktasında.
Organ bağışı olmazsa olmazlarımız arasında yer alıyor. Organ bağışlanmadıkça biz bu işlere devam edemeyiz. Ee, bizim her bakımdan insanımızın yardımlaşma duygusunu dikkate aldığımızda bu konuyu çok önemseyeceği beklentisi içerisindeyiz. Bir gün elbet hepimiz toprak olacağız. Yani toprağın altında hiçbir şey sağlam kalmıyor. Oysa bir insanın hayatı değişiyor, hayatı güzelleşiyor. Onun hayatındaki bu güzellik yalnızca görüntüyle kalmıyor, fonksiyonel hale geliyor. Psikolojisi düzeliyor ve yaratıcı bir bireye dönüşebiliyor. Böyle bir fırsatı herkesin kullanması e, istikametinde ben çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin bir insanın hayatını güzelleştirelim. Bunu yapabileceğimizi bütün dünyaya gösterdik. Biz bunu yaparız ve bizim gibi Türkiye'de bu işi yapabilecek birçok kurumun olduğunun da bilincindeyiz. Biz yapılabilirliğini göstermek için yola çıkmıştık.
Ve Türk insanının Atatürk'ün dediği gibi kendisini Türk hekimlerine emanet etmesi e, gerektiği mesajını bir kere daha ilettik. Hatta biraz daha öteye geçtik bu küreselleşen dünyada. Tüm insanlığa gelin Türk hekimlerinize kendinizi emanet edin mesajını da iletmiş olduk. Buradan bir kere daha ben sesleniyorum halkımıza. Bağışta bulunsunlar. Bize çok sayıda uzuv nakli yapma fırsatını tanısınlar. O zaman görecekler ki buradaki sinerji toplumun her kesimine de yansıyacaktır. Ben şunu arz ediyorum. Türk e, devleti yirmi birinci yüzyıla damgasını vuran bir Türkiye olsun. Çünkü batıdaki gelecek bilimciler, stratejistler hep Türkiye'nin yirmi birinci asırda büyük olacağını söylüyorlar. Onlar bunu söylerken benim hoşuma gitsin diye bundan bahsetmiyorlar. Sadece rekabet ettikleri Türkiye'nin kendileri açısından taşıdığı tehlikenin büyüklüğüne dikkat çekiyorlar. O halde ben o büyüklüğü gösterebilmeliyim. Bunun için de her alanda, organ naklinde, uzuv naklinde olduğu gibi bizim büyük düşünüp büyük işler ve büyük projelerle uğraşmamız gerekiyor. Türk insanı zeki, yaratıcı, çalışkan ve asla yılmaz bir iradeye sahip. Ben Türk milletinin yirmi birinci asra damgasını vurmanın, vurmasının da bir insanlık borcu olduğunu düşünüyorum. Atalarımız nasıl asırlarca insanlığın hamisi olmuşlarsa bugün de dünya insanlığının büyük bir kısmı bizden bu rolü bekliyor. Bu rolü hakkıyla ifa etmek için de hepimizin el birliğiyle her konuda olduğu gibi başarıyı alkışlamamız ve bu davaya hizmet edenlere de destek vermemiz gerekiyor.
Evet, tıpkı bu olayda olduğu gibi Türkiye, bütün Türkiye e, Akdeniz Üniversitesi'nin bu başarısının yanında oldu. Teknik altyapı olarak ve e, dünyanın örnek aldığı cerrahlar bakımından hiçbir sıkıntımız yok ülkemizde. Tek problem elbette e, organ bağışı ve e, uzuvların bağışı noktasında oluyor. Bu, bu da bir örnek teşkil eder inşallah ve daha artarak devam eder bundan sonra da. Yine Akdeniz Üniversitesi hep ilklerle anılıyor. Bundan sonra sırada yine ilkler var mı hocam? Son olarak da bunu sorayım.
Akdeniz Üniversitesi'nin sloganı şu: dünyadaki en iyilerden olmak. Belki birinci olamayabilirsiniz ama en iyilerden birisi olduğunuz zaman kaliteyi yakalarsınız, başarıyı yakalarsınız. Türkiye'nin İstanbul'dan sonra dünyadaki en çok tanınan, herkesin ilgi odağı haline gelmiş bir kentin, üniversitesinin özel işleri yapması gerektiğine biz inanıyoruz. Her alanda, sadece sağlık alanında değil, teknoloji üretiminde, tarımda, e, turizmde, e, sosyal alanlarda, kültürel alanlarda biz en iyi olmayı hedefliyoruz. Nitekim bugün itibariyle Teknokentimizin geliştirdiği e, patentler ve buradan doğan teknoloji ve ürünler itibariyle Türkiye'nin en çok üreten üniversitelerin arasında ikinci sırada bulunuyoruz. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ürettiğimiz teknolojiler ve bunun piyasaya çıkan ürünlerinin yankıları inşallah pek yakında yüz nakli gibi sansasyonel tepkilerle karşılaşacaktır.
Dönüşecektir. Evet, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Ee, paylaştığınız için son durumda bizlerle ilgili.
Bu arada son bir şey söylemek isterim.
Buyurun lütfen.
Biliyorsunuz bugün Sevgililer Günü.
Buyurun.
Tüm seven insanların bu özel gününü ben kutlarken tüm altmış beş günlerin, üç yüz altmış beş günlerinin böyle bugün gibi özel olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar yanımıza katıldığınız için. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, bültenimize